Tekrar Sayın Başkan ve bütün heyetine, özellikle çok değerli Başkonsolosa kendilerine geldikleri için teşekkür ediyorum. Tekrar ağırlamaktan da çok mutluyum. Türkiye ve Rusya yüzyıllardır süren e, diplomatik e, ilişkilerini e, her yönüyle özellikle e, güçlendirme konusunda İstanbul'un ve Moskova'nın çok özel bir konumu olduğunu her iki şehirde e, farkında ve bunu e, çok iyi bir çalışmayla sürdürüyor. E, bundan e, oldukça memnunum. Tabii her yönüyle e, bilmemiz gerekir ki iki ülke e, ve etkili e, iki şehir e, sadece bir diplomatik ilişki çerçevesinde değil, e, bölgenin kaderini de şekillendiren e, iki önemli ülkedir, iki önemli şehirdir. E, Bu çerçevede e, iki şehrin e, elbette ki sadece bu ilişkide ve bölgede değil, aynı zamanda bütün dünyada da çok önemli bir konumda olduğu gerçeğini de ortaya koymaktadır. Daha parlak bir gelecek inşa etmekte gerçekten iki şehrin de yöneticilerinin böylesi bir önemin farkında olması elbette beni çok mutlu etti, etmeye devam ediyor. iki bin on dokuz yılından bu yana Moskova hükümetiyle birlikte tam da bu çerçevede hem birbirimizden öğreniyoruz hem de işbirliğimizi derinleştirebileceğimiz çok değerli alanları keşfediyoruz. İki yerel yönetimin de tam da bu öğrenme, gelişme ve işbirliğini güçlendirme konusundaki kararlılığı ve güçlü iradesi çok değerli benim için. Ama özellikle bu ortamın oluşmasına büyük katkı sunan Sergey Çeremin'e bütün heyet huzurunda da ayrıca bir teşekkür etmek isterim. Bu bağlamda bugün imzalanacak işbirliği protokolü vesilesiyle hem kentlerimiz ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını daha etkili bir şekilde karşılayacak hem de yerel diplomasinin başarılarını uluslararası ölçekte sergileme fırsatı bulacağız.
Сегодня подписываю.
Ee, Ağustos ayında katıldığım e, BRICS International Municipal Forum etkinliğinde de vurguladığım gibi bizlere her zaman rehber olan Atatürk'ün yurtta barış, cihanda barış sözlerinden ilham alarak bugün imzaladığımız protokol, imzalayacağımız protokol, e, küresel örnek e, olarak da e, güçlü bir yer e, erişeceğini ve küresel diyaloğun da güçlendirilmesine e, katkı sunacağını e, inanıyor ve e, bu temennide bulunmak isterim.
Bu çerçevede İstanbul ve Moskova'nın bölgesel barış ve huzurun sağlanmasında da önemli bir aktör olmasını arzu ediyorum. Bu çerçevede zaman zaman oluşan ve oluşacak olumsuz durum ve şartlarda şehirlerin kendi arasında kuracağı ilişkilerin üstlenebileceği arabuluculuk rollerinin gerçekten toplumlar arasındaki diyaloğu ayakta tutmada çok büyük etkisi olacağı bir gerçek. Hem her zaman bir yönetici olarak barışın ve ilerlemenin yanında olan bir yönetici olarak şehirlerimiz arasındaki güçlü ve sıkı işbirliğinin hem ülkemiz hem de ülkelerimiz ve bölge halklarının refahına büyük bir katkı sağlamasını diliyorum. Bu yönüyle tabii ki bizler çok önemli bir diyaloğun sahipleriyiz ama her zaman kurumlar arası, şehirler arası ve ülkeler arası diyalogların daha güçlü bir kurumsallıkta, daha kalıcı bir döneme erişmesiyle ilgili bu atılan kurumsal ve gerçekten diplomatik ilişki konusundaki örnek protokolün iki ülke arasındaki ilişkilere de gelecekte örnek teşkil etmesini ve bir model oluşma, oluşturmasını da diliyorum. E, bu yönüyle e, ifade etmek isterim ki tekrar Sayın Sergey Çeremin'e teşekkür ediyorum. E, ben de böylesi bir ilişkinin e, güzel diyaloğun içinde olmaktan gayet memnunum. E, ama tekrar ifade edeyim, esas kalıcı olan e, bu vesileyle atmış olduğumuz bu kurumsal adımlar, saygın adımlar ve bu saygın protokol bu yönüyle e, esas kalıcı olan bu düzeni oluşturmaktan da çok memnunum. Teşekkür ediyorum ki tekrar kendisine. İstanbul ve Moskova için hayırlı olsun. iki bin yirmi dört ve yirmi yedi arasında geçerli olacak olan bu protokolün bölgemize barış ve huzur getirmesini çok daha güzel günlerde, çok daha değerli yeni protokoller yapmamızı diliyorum.
Мы вас искренне благодарим и ваших коллег за то, что мы подготовили в короткий период и сегодня подпишем протокол о нашем сотрудничестве на ближайшие годы.
Sayın Başkan, ben de e, sizlere e, kendi adıma ve heyetim adıma çok teşekkür etmek istiyorum. E, vakit bulup e, bizi kabul e, ettiniz. Ayrıca biz e, çok kısa bir e, süre önce e, bu e, görüşmeyi planladık e, ve ekiplerimiz e, iyi bir çalışma örneği gösterdi ve hızlı bir şekilde e, bu toplantıyı düzenlediler. Onlar için de emeği geçen herkese de bu konuda teşekkür etmek istiyorum. E, sağ olun, var olun. Olarak dünyadan gelen turistlerin e, hacmine baktığımız zaman
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.